Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum İstanbul'da acil olarak 300 bin konutun dönüştürülmesi gerektiğini söyledi. Peki acaba bu 300 bin konut hızla nasıl dönüştürülecek? Acilen nasıl dönüştürülecek? Mimar ve kentsel dönüşüm uzmanı Nihat Şen ajansın konuğu. Hoş geldiniz Sayın Şen.
Teşekkür ederim Can Bey. Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Evet, tabii 300 bin sayısı acilen dönüştürülmesi gereken sayı. 1,5 milyon riskli konuttan söz ediyoruz İstanbul için.
Evet.
Evet, şimdi bu 300 bin konut, 300 bin dönüştürülmesi gereken konut önce tabii hangi semtler, hangi ilçeler, nereler, herkes önce bunu merak eder. Yani oturduğum yer güvenli mi değil mi?
Şimdi tabii Can Bey, öncelikle şunu ifade edeyim ki Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi Deprem Araştırma Enstitüsü'nün yaptığı bir çalışmanın sonucunu sizlere açıklamak istiyorum. Özellikle 1980 öncesinde yapılan İstanbul'da 263 bin bina var Can Bey. Bu da yaklaşık 1 milyon 50 bin konuta tekabül eder. Bir de 80 ile malumunuz 2000 yılları arasında yapılan binalar var. Bunu da eklediğinizde ciddi bir rakama ulaşmış oluruz. Yaklaşık da 3,5-4 milyon bir nüfusu etkileyebilecek bir riskli binalardan bahsediyoruz. Yapılan araştırmalara baktığımızda bu 263 binanın önce ilk sırayı tabii Fatih alıyor. Yaklaşık 32 bin konutta. Sonra Beyoğlu geliyor, Üsküdar, Kadıköy gibi ilçelerimiz geliyor. Esasında beklenen İstanbul depreminde Can Bey en etkilenebilecek bölgeler Marmara Denizi'ne kıyısı bulunan ilçeler ki bunlar ta Silivri'den başlayıp Tuzla'ya kadar olan sahil kesimindeki ilçeler. İlk önce etkilenecek, depremde etkilenecek ilçelerimiz bu ilçeler. Akabinde tabii hemen arkadaki ilçeler de var. İşte buralarda özellikle 99 yılından önce yapılan binalar yoğunluk oluşturuyor ve depremden de etkilenebilecek bu binalar ciddi sayıya ulaşılabiliyor. Sayın Bakan da ifade etti ve çok önemli bir konuya ifade ediyor. Yıllık 300 bin konutu dediğimiz ilçelerde yenilememiz gerekiyor ki sadece bunu Can Bey bir bakanlığın gayretiyle, çalışmalarıyla veya bir belediyelerin kendi imkanlarıyla yapabileceği bir dönüşüm hareketi değil. Zaman çok çabuk geçiyor. Bunun için vatandaşlarımıza da ciddi sorumluluklar düşüyor Can Bey. Yasa hepimizi ilgilendiriyor. Bu yasanın, yani kentsel dönüşüm yasası kamuoyu tabiriyle Vatandaşlarımızın hepsini ilgilendiren bir yasa. Şöyle bir yanlış algı içinde vatandaşlarımız. Bir deprem olacak veya bakanlık gelecek, müteahhit gelecek, kat karşılığı sisteminde bizim binalarımızı bedelsiz yenileyecek gibi bir beklenti var. Can Bey, böyle bir beklenti içinde olmamız çok yanlış. Halbuki yasa kendi binalarını yenilemek isteyen vatandaşlarımıza da ciddi destekler, imkanlar sağlıyor ki geçenlerde Sayın Cumhurbaşkanımız mesela %18 KDV'yi %1'e, 200 bin liralık da devletin kredi faiz desteği verdiği krediyi açıklayarak ciddi bir kentsel dönüşüm hamlesinin, hareketinin ilerlemesinin tetikleyicisi oldu. Vatandaşlarımızın sorumluluğu çok daha fazla düşüyor. Tabii ki gönül ister ki Can Bey, alan bazlı dönüşüm modellemeleriyle kentsel dönüşümü daha böyle sağlıklı, güvenli yaşam alanlarına dönüştürelim. Ama beklenen bir İstanbul depremi var ve bunu toplu milli seferberlik ruhu ile beraber hareket etmemiz lazım. Vatandaşlarımızın da biraz bu yönde gayret göstermesi lazım. Can Beyciğim, bir de bu kentsel dönüşüm konusu siyasi polemik veya siyasi söylem haline getirebilecek bir konu değil. Hepimizi ilgilendiriyor ki İstanbul bugün Türkiye nüfusunun %21'ini barındırıyor. Medeniyetler şehri diyoruz. Destinasyon merkezi diyoruz. Kültür başkenti diyoruz. Avrupa ile Asya'yı birleştiren bir metropol şehirden bahsediyoruz. Türkiye'nin neresinde bir doğal afet olsa Can Bey, hemen İstanbul'dan oralara çok kısa sürede yardımlar gider. 16 milyonluk metropol bir şehirde olası bir doğal afette kim nerelerden nasıl yardım getirecek? İstihdamın merkezi diyoruz Marmara, sanayinin merkezi diyoruz. Yani Türkiye'ye hakikaten ciddi anlamda risk oluşturabilecek bir metropol şehirden bahsediyoruz. Yani bu coğrafyada yaşıyoruz. Türkiye bizim, İstanbul bizim. O yüzden diyoruz ki bakanlık, belediyeler ve vatandaşlarımız bu sürece mutlaka dahil olmalı. Yani biraz vatandaşlarımızın kafalarını kumdan çıkarmaları lazım. Depremin ne zaman olacağı ile ilgili kimse bir sözleşme mukavele yapmadı. Ama bilinen bir gerçek var ki Can Bey, deprem olacak. Bugün de olmasa bir yıl sonra, 5 yıl sonra, 10 yıl sonra olacak.
Hep diyoruz ya Can Bey, deprem değil bina öldürür. O yüzden bilime, ilime, hesaba inanıyorsak hangi ilçelerimizde bugün İstanbul'un ne kadar riskli bina olduğunu artık envanterlerimizde var. O yüzden gelin toplumsal milli seferberlik ruhuyla, iktidarıyla, muhalefetiyle, belediyesiyle, bakanlığıyla, vatandaşla el ele vererek bakanımızın ifade ettiği bu sayıya beraber ulaşmamız lazım. Yani kimse bizim riskli binamızı olduğu yerde para harcayarak dönüştürmez. Tabii vatandaşlarımıza da anlıyorum. Ekonomik durumlar, ekonomileri iyi olmayabilir. Ama biraz dişimizi sıkarsak bu millet, bu devlet birçok olumsuz dönemlerden geçmiştir ve bu olumsuz süreçler üstünde şahlanıp dirilmiştir. Biz beraber olursak ve toplumsal milli seferberlik ruhuyla el ele vererek bu işi hakikaten muhteviyatına uygun bir şekilde yönetebilirsek çok kısa sürede Can Bey bu riskli binalarımızı yaşam riski olmayan sağlam binalara dönüştürebiliriz. Ama belediyelerimize de ciddi sorumluluk düşüyor Can Bey. Belediyelerimiz alan bazlı dönüşüm modellemelerine mutlaka gitmeli ve kendi yatırımını, finansını kendi içinden çıkarabilecek modeller geliştirmeli. Marka değeri yüksek, kendi değerleriyle bütünleşmiş alan bazlı bir dönüşüm modellemesiyle hakikaten kimlikli bir marka şehirlere de ulaşmış olabiliriz ve yaşanmaz yerleri de daha yaşanmaz bir hale döndürmeden bunun güzel örneklerini yapabiliriz. İstanbul'un birçok yerinde bugün kentsel dönüşüm çalışmaları devam ediyor. Olumlu gelişmeler var ama bu süreci biraz daha hızlandırırsak çok daha iyi olur kanaatindeyim.
Evet, 1999 o Marmara depreminden bugüne epey bir zaman geçti. O zaman yapılan açıklamalar 10 yıl içerisinde Büyük İstanbul depreminin gerçekleşebileceği şeklinde idi. O 10 yıllık süreç atlatıldı ama o zamandan bugüne acaba ne kadar konunun ciddiyeti benimsendi ve ne kadar ilerleme kaydedildi diye de insan merak ediyor. Çünkü dışarıdan baktığımızda, yani tepeden baktığımızda bu konuyla ilgili bir dil ve gönül birliği eksikliği hissediliyor. Bilmem yanılıyor muyum? Ne dersiniz?
Çok doğru söylüyorsunuz. Yani çok doğru bir ifade. Tabii biraz da biz bu süreci çok çabuk unutuyoruz Can Bey. Bu süreci unutmamamız lazım. Yani bir deprem kuşağı üzerinde olduğumuza göre depremde yaşamalıyı öğrenmek durumundayız. Bakın 99 Marmara depremi olduğu yazılı kayıtlara göre 18 bin vatandaşımızı kaybettik. Daha fazla can kayıplarının olmaması için bu deprem gerçeğini unutturmayacak çalışmalar yapmamız lazım. Mesela bu hafta 1-7 Mart deprem haftası. Bana göre 365 gün deprem gerçeğiyle yaşamak durumundayız. Bunu kamusal spotlarla vatandaşlarımızı unutturmamamız lazım. Mesela Can Beyler, sizler çok önemli, hakikaten ulvi bir görev yürütüyorsunuz ve bu vatandaşın unutmasına fırsat vermeden bizler vasıtasıyla da bu işin önemini vatandaşlara aktarmamıza fırsat veriyorsunuz. Bunun yanında da hep söylüyoruz, metrolarda, havaalanlarında, sinemalarda, tiyatrolarda, billboardlarda, yani herkesin kolaylıkla görebileceği yerlerde, izleyebileceği yerlerde bu deprem gerçeğini onlara unutturmamamız lazım. Hatta ve hatta ben diyorum ki Can Bey, gelin bu depremi biz eğitim sistemimize bir müfredat olarak sokalım. Çünkü deprem olacak. Daha önceki yüzyıllarda olduğu gibi bundan sonra da olacak. Bu nedenle sadece deprem, kentsel dönüşüm deyince de Can Bey, bir eski binanın yıkılıp yerine yeni bir binanın yapılması demek de değildir. Kentsel dönüşüm bu toplumun tüm değerleriyle barışık, mahalle kültüründen çöpüne, enerjisine, ulaşım akslarına, sosyal donatı alanlarına varıncaya kadar her şeyi içinde barındıran bir dönüşüm hamlesi. Bakın, terörden sonra en önemli konudur diyorum ben kentsel dönüşüm. Çok kısa sürecek bir doğal afetlerde 40 yıldır, 50 yıldır terörle mücadele verdiğimiz can kaybının kat ve katını çok kısa süren bir doğal afetlerde verebiliriz. O yüzden diyorum bu işin siyaseti, bu işin siyasi polemiği olmaz. Hep beraber vicdanı ile beraber mülkiyete saygı duyarak, vatandaşlarla el ele vererek, bilginin doğru kaynaktan doğru kişiye aktarılmasıyla, rıza ve muvaffakatıyla bu işi toplumsal uzlaşıyla halletmemiz gerekiyor. Ve bu nedenle de diyorum ki bu dönüşümün üçlü bileşeni olan bakanlık, belediye ve vatandaşlarımız süreçte mutlaka dahil edilmeli ve bilgilendirilmeli.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Mimar ve kentsel dönüşüm uzmanı Nihat Şen bizlerle birlikteydi. Türkiye'nin ve İstanbul'un deprem gerçeğiyle ilgili çok önemli bilgilerini ve önerilerini bizlerle paylaştı. Ajansa devam ediyoruz.